Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. 3 saattir. 3 saattir araba galerisindeyim. Allah'ım bekliyorum. Arabayı şey yaptırdık. Değerine baktılar arabanın. Artık verilecek, söylemiştim videomda. Arabanın nerelerinde hata buldular biliyor musun? Jantlarında. Jantlarını, ön sağ jantını mahvetmişim. Öbür jantlarında da hata var. Biliyordum. Biliyordum çünkü birkaç kere kıtır kıtır gittiğini biliyorum. Ya bakın kaç yıldır araba kullanıyorum ama şu kaldırımları, şu jantları değirmeden bir araba kullanamadım. Adama dedim ki biliyordum. Bunun geleceğini biliyordum dedim. <laughs> Bakalım ne kadar fiyat çıkartacaklar o jantlar için. Onu bekleyeceğim daha. Değer şeyi böyle değerlendirir kağıt gelmedi daha. Ve yeni araba sordum oraya. Şu an ellerinde bir tane yeni araba varmış. Hani gelmiş. Benim arabanın aynısıymış neredeyse. Sadece piyesi biraz yüksekmiş ve fiyatı 120 euro fazla. Şimdi benim arabanın aynısını sipariş yapsam neredeyse benim arabadan iki misline gelecekti. Arabalar pahalandığı için. Şimdi düşünüyorum. Düşünme mühleti aldım tabii ki. Bakalım 2-3 gün düşüneyim dedim. Bu arabayı 100-120 euro fazlaya alır mıyım, leasing almaz mıyım diye. Bu jant problemini ben anlayamadım ha. Arkadaşlar arabanın kamerası var, görüyorsun, gözünü aç değil mi? Niye arabaya ikide bir şey kaldırıma jantını takıyorsun değil mi? Ne yapalım? Herkesin bir yaptığı işte bir böyle kusurlar oluyor demek ki. Benim de araba kullanmakta jant problemim var. Ben şeye de uğradım, Müller'e de uğradım. Kedilerimize kum almak için. Miley'in şampuanından aldım tekrar. Miley geçen almıştı bundan. Çünkü ben de kullandım birkaç kere. Diyecek ki şimdi sen yaptın, sen kullandın. Bunun içinde var ya pirinç suyu varmış. Öyle yazıyor. Ve Manhattan ürünlerine %20 indirim vardı. Benim şu meşhur sevdiğim kalemi aldım. Ve Essence'in bir tane kalemini aldım. Bunlar yazın, ben bunları çok seviyorum. Hemen lip gloss'la çok süper oluyor. Ve Manhattan'ın, Manhattan diyorum, Catrice'in şu 040 numara ruju var. Bunu da ben kullanmıştım. Bittiydi bu. Geçen işte dün şeylerimi ayırırken gördüm bittiğini. Bitmiş, boş şey dolapta bırakmışım. Manhattan'ın şu göz farlarını aldım. Bunlar sıvı göz farı böyle. Wonder Cloud, Wonder Cloud yazıyor. Biri koyu renk, biri açık renk. Allah'ım kamera bugün niye odaklanmıyor ya bunlara? Heh, odaklan. Şöyle. Ve arkadaşlar Neutrogena'nın bakın şu göz kremini aldım.
Hydro benim göz kremim bitti. Sadece o retinolden hariç. Ve bu anti-age retinol boost, bunu da aldım. Bu retinolü sadece akşamları kullanacaksınız diyorlar. Bak oradaki kadın da öyle dedi. Müller'deki kadın. Gündüzleri retinolü kullanmayın diyor. Işık için, ışık olduğu için iyi değilmiş. Ve Neutrogena'nın bu Hydro Boost'u aldım. Cildim bu ara arkadaşlar o kadar kuru ki ne yapsam yağıma hiç bana mısın demiyor. Yani yağları bile şey yapmıyor. Onun için bu Hydro Boost'u aldım. Baya baya bir nemlendirici. Bakalım bundan cildimi ayarlayabilecek miyim? Ben biliyorum neden olduğunu aslında. Hiç su içmiyorum. Suyu çok çok az içiyorum. O da tabii cilde de fark ediyor. Bir de tabii kışın kalorifer havası falan, kuru hava. Vallahi ben donuyorum arkadaşlar. Donuyorum. Bakar mısınız? Kazak. Bir kazak daha. Bir de bu. Bunu giydim üzerime. Kaloriferler yanıyor ama evin içi buz gibi. Şimdi ne yemeği yapacağız arkadaşlar? Bana yemek fikirleri Allah'ım. Şey yapayım diyorum. Patates, chicken wings, mozzarella sticks, böyle şeyler. Bunları Cihan seviyor. Öyle bir şey mi yapsam? Bir de bir çorba yapsam. Ama ne çorbası yapsam? Mile'ye sormayacağım. Mile'ye sorarsam yine tel şehriye çorbası diyecek biliyorum. Çocuk Cihan çorba aramıyor. Ben de aramıyorum. Bakalım. Aa, saat 5.30. İftara 2 saat 15 dakika mı ne kaldı? Kar yağıyor. Kar. Resmen kar yağıyor. Ya bizim şu markise bozuldu. Tamir etmeyecekmiş ev sahibi. Kesin atın diyor. İyice sapıttı. Sapıttı. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun ha? Sen ne istiyorsun? Küçük bir plan değişikliği. Patates kaynatıyorum. 4 tanecik patates. Kendim için özel. Burada yumurta. Kendime patates salatası yapacağım arkadaşlar. Canım patates salatası çekti. Dünden yemeğim vardı. Ben bunu unutmuşum ya burada. Spätzle soslu. Ya evet. Miley bunu yer. Ben bunu yerim. Valla ben patates salatası olsun marullu yapacağım. Hiçbir şey aramam. Başka ne yaparım? Bir Cihan'a bir şey. Ondan sonra tamamdır bugün. İftar kurtuldu. Patates salatamı böyle <laughs> rengarenk yapıyorum. Evde ne varsa doldurdum. Marul, yeşil soğan, kırmızı turp. Sonra şey koyacağım. Mısır koyacağım, konserve, yumurta koyacağım. Böyle karışık bir salata yapacağım. Şuraya da hemen bir tepsi pizza. Onu da fırına süreceğim ve bugünlük menümüz tamam. Benim menülerim şimdi böyle şey olmuyor. Birbirine uygun. Böyle hani takım yemek mi diyorlar Türkiye'de, ne diyorlar? Öyle olmuyor. Aklımıza ne estiyse, canımız ne istediyse <laughs> onu yapıyoruz.
Ay ne güzel menüler böyle Instagram'da paylaşıyorlar. Bugün çorba olarak şu. Menü olarak işte yemek, ana yemek şu. Tatlımız şu. Benim tatlım yok. Tatlı yine yapmıyorum. Ne yapayım? Yapmam arkadaşlar, yenmiyor. Şimdi benim için, kendim için ben kek yapmaya mı kalkacağım? Ondan sonra ne olacak o kek? Yenmeyecek. Annemlerin yediği bir iki parçayla. Çocuklar yok. Cihan zaten yemiyor. Miley'in yediği de belki bir parça. Yok, ben yapmam. 3 tane yumurta kaynattım. Ben şimdi bu 3 tane yumurtayı bunun içine doğrasam mı acaba? Bol yumurtalı. Doğrayayım ya. Boş geçin, doğrayayım. Hiçbir şey olmaz. Yumurta iyidir, doyurucu olur. Ben şimdi bunun yanına zaten bilmiyorum, belki pizzadan bir dilim alırsam alırım. O kadar. Zaten akşam sofrada cidden hemen tıkanıyorum. Yanına belki bir sosis ısıtırım. Patates ya da salatasının yanına ben mesela sosis de severim. Öyle de yiyebilirim. Ben salatayı sadece bana bir kişilik diye <laughs> yaptım. Bakın ne kadar oldu. Ben en iyi sadece salata yiyeyim. Başka hiçbir şey yemeyeyim. Bu salata bitsin. Şimdi içinde marul var. Marul olmasa kalsa bir şey olmaz da marul içinde ölür mü? Biraz da mısır atalım. Oh mis gibi. Sağlıklı akşam yemeği, sağlıklı iftar. Limonu da taze sıktım şöyle. Bu karabiberliğimin üstünü biri kırmış. Kırmış. Böylece bir de üzerine koymuş. Bakın burada. Ya. Bir bulsam kimin kırdığını. Hepsi de ben yapmadım, ben yapmadım diyorlar. Ben yapmadım. Pizzam da böyle hazırladım. Şimdi hemen fırına sürüyorum. Saat şu an 7'yi 10 geçiyor. Bizim iftar menümüz tamamdır. Bitti. Patates salatası, pizza ve dünden kalan spätzle. Patlayacağım, patlayacağım. O kadar çok yedim ki. Hele salatayı. Miley de telefonundan resimler siliyor. Valla ben donuyorum. Benim kız diyor ki yo hiç de sıcak, soğuk değil. Miley soğuk değil mi? He? Sen hasta ol da gör. Neyse televizyonu açtık. Televizyonda da şey var. EM mi bu Miley?
Qualifikation.
EM kvalifikasyon var işte. Hazır şey maçları var. Çayımı da masaya koydum şuraya. Yemek masasında. Görünüyor mu? Bilmem. Görünüyordur herhalde. O neydi? Kalkıp da onu şuraya getirmeye üşeniyorum. Bugün Miley ile Shein'den siparişler verdik. Değil mi Miley?
Ja.
Ben de Trendyol'dan verdim birkaç sipariş. Yazlık şeyler. Miley, yani benim yazlıklarım o kadar önemli değil de Miley'in yazlık kıyafeti hiç kalmamış. Hepsi küçük mü geliyor?
Hm.
Ne zamana kadar daha büyüyeceksin sen?
Ich bin erst 13.
Kaç yaşına kadar? Daha 13 yaşındaymış, daha büyüyecekmiş. Miley böyle her sene kıyafet almak olmuyor.
Aber ich muss.
Şimdi <laughs> evet, şimdi diyeceksiniz ki Aynur Hanım sen de alıyorsun. Evet alsın.
Ja.
<laughs> Şaka ediyorum be, alabilirsin Allah Allah.
Ja, kein Şaka.
Bak. Kein şaka. Ya biz Türkler Almanya'da böyle yarı Almanca yarı Türkçe. Kein şaka. Sen niye buraya geldin yattın şimdik anlamıyorum. He? Şu koltuğumuzun haline bakın, telefonlar, kumandalar. Kuzum ben çayımı almaya kalkacağım da hala kalkamadım. Oturdum Soltit'ten ürünlerimi sipariş verdim hemen. Unutmayayım diye. Onlar da gelsin. Özel kuru cilt için sipariş verdim. Soltit'ten. Soltit'in ürünleri ben son ne zaman almıştım ya? Belki hatırlayanlar vardır. Bir seneye geçti mi? 2 sene oldu mu? Bayağı kullanmıştım. Memnundum. Tekrar ona bir döneceğim bakalım. Mile'ye de sipariş verdim bu defa. Onun burada sivilceleri falan var ya, özel gegen unreine Haut Pickel için. O da Matchmaker olduğu için kolay oluyor. Arama gitmen gerek kalmıyor. Kitabını da bırakmış buraya. Allah'ım dur bakayım. Rahatsız olma, olma. Bu yeni kitabı bakın, bunu okuyor şu an Mile. Canım tatlı çekti. Ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle tost ekmeğine Nutella süreceğim. Biraz inceltiyorum böyle. Daha iyi oluyor. İnceltmeden de oluyor da inceltince daha iyi oluyor. Böyle üzerine muz koyacağım. Pasta yapmadan kurtulacağım. Pasta yapmaktan. Muzlu, çikolatalı pasta. Şöyle bakın. Bunu böyle pasta niyetine yiyeceğim artık. Una uditus.
Das gibt's nicht.
Var mı?
In Auditus.
Inauditus. <laughs>
Unerhört. Beispiellos.
Aa. Cupido cupidinis.
Die Begierde, das Verlangen.
Inicus.
Iniquus, ungerecht, ungleich. Und inique ferre heißt missbilligen.
Ha. Vay, bu Latince ne kadar zor, ne kadar zor. Neydi? Vehemens.
Vehemenz.
Vehemens. Wahnsinn. Çok zor arkadaşlar. Yani okuması bile zor. Bunu nasıl aklında tutuyorsun Mileyse?
Biliyorum işte.
Sen bu Latein'i bir daha aklında seçme. Ben böyle Vokabelleri arada böyle bana getiriyor. Ben de Abfragen yapıyorum. Obire, obeo, obi, obi. <laughs> Latince bilenler.
Obire. Obire, ob eo, ob i, ob itum.
Obeo, obi. Evet.
Das heißt, gute Frage. Beantwortet in den Kommentaren. Eine Frage für euch.
Evet, yorumlara yazın. Bu soru sizeydi. <laughs> Nein. Ist doch ganz einfach eigentlich.
Ja, ganz einfach, soll ich dich mal abfragen?
Allah'ım yarabbim, bu dili konuşanlar var mı acaba? Gibt's ne Leute, die das sprechen?
Nein.
Niye öğreniyorsunuz siz bunu?
Damit ich Spanisch und Italienisch und so alles verstehe.
Ha, İngilizce, ama İtalyanca, İspanyolca buna mı bağlı oluyor?
Ja, das läuft alles davon auf Französisch auch.
Fransızca, Sızca da.
Mexikanisch, Portugiesisch.
Ha, anladık. Oo, vallahi ne kadar zor bir dil bu Latince arkadaşlar.
Du hast EO nicht abgefragt.
EO.
EO. Und Paulum hast du auch nicht abgefragt.
EO. Neymiş? EO neymiş?
EO, daraufhin, deswegen.
Bak bu kızın benim Hakan da böyleydi.
Seditio hast du nicht abgefragt.
Bak Cihan öyle değil. Bu da öyle. Bunlarda fotoğraf zihni var. Öğrenme. Fotografische Gedächtnis deniyor Almanca'da.
Fertig.
Ben de öyleydim ama.
Spaß, nein.
Böyle mesela bir sayfa öğrendiğim zaman o bana resim gibi böyle.
Warte. Also, bei Adverb A, O, A, A, O ist mit E und konsonantisch ist mit Ita.
Isso, bir dur. Ondan sonra biliyor o sayfada ne olduğunu bildiğin için.
Beim Komparativ ist A, O mit Ios und bei Superlativ ist mit Issime.
Bizden geçti. Ya bak onlar da biliyor.
Das mache ich immer mit Vorschlaufgabe jetzt so am Ende.
Seni bir sınıftan atsınlar.
Ja.
Dün akşam pijamalarımı giydim. Aşağı indim. Ondan sonra vlogumu unutmuşum. Ben böyleyim işte. Bugün sabah dedim bitiririm şöyle. Sabah hazırlanıyorum ve bugün havaalanına gideceğim. Ama yeni video başlayacağım sizler için. Ya benim saçlarım niye dolaşıyor? Altları böyle. Halbuki güzel şey yapıyorum. Bağlayıp da yatıyorum, öyle şey de yatmıyorum ama böyle şey olunca, extensions olunca saçlarınızda aslında örecekmişsiniz arkadaşlar. Örüp de yatacakmışsınız. Ama ben örüp yatarsam saçlarımı sabah var ya böyle şey kalkarım. Dalga dalga olur saçlarım, kıvır kıvır olur. Bir de onu uğraşırım düzleştirmeye. Bugün gene az düğüm var bakın, iyi böyle. Yani güzel şeyimi sürdüm. Nemlendiricimi bakın şey krem sürüyorum böyle resmen yağlı krem sürüyorum. Cildim gene de böyle böyle çekiştiriyor ya. Hayret bir şey bu, kıştan mıdır nedir anlamadım. Benim cildim aslında böyle kuru bir cilt değildi ama ben de ne yapayım, şu üzerine şundan da süreyim, durun bakın. Bu güneş cildim şey olsun.
Kurusun, nemlensin. Yaz geliyor. Yazın çok dikkat etmem lazım. Güneş için. Zaten gençken dikkat etmedik etmedik. Güneşin lekelerini aldık böyle. Şimdi de uğraşıyoruz. Onun için çok dikkat etmem lazım. Güneşe çıktığım zaman. Çok da seviyorum güneşte durmayı. Problem orada. Hani güneşi sevmeyen biri olsam diyeceğim ki fark etmez ama seviyorum işte. Neyse arkadaşlar, bu videomu bitiriyorum. Artık bu böyle Ramazan videosu bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Çocuklarımla. Altaylı video olacak bir dahaki videom. Videoma tabii ki bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.